Bismillahirrahmanirrahim. Harıl harıl koşanlara, nallarıyla çakarak kıvılcım kıvılcım saçanlara yemin olsun ki sabah baskın yapanlara diyor orada. Orada tozu dumana katanlara derken orada bir topluluğun da ortasına girenlere yemin ederim ki insan Rabbine pek nankördür. Şüphesiz buna kendisi de şahittir ve o mal sevgisine de aşırı derecede düşkündür.
Evet, hangi
Kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı, kalplerde gizlenenler ortaya konduğu zaman insan halinin ne olacağını düşünmez mi? Şüphesiz Rableri o gün onlardan tamamıyla haberdardır. Bu hangi sure? Ve altı tane seç. Bilmeyen çok olur. Nurbanu gelsin önce. Şuradan başlayan. Nurbanu gel. Nilda gel.
Sen de gel.
Adiyat Suresi.
Adiyat Suresi.
سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يا.